Merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Geçmiş regaib kandilleriniz de mübarek olsun. Başlayan üç aylar, başlayan Recep ayı hepimize güzellikler, bereketler, nurlar, hayırlar getirsin inşallah diyorum. Ee, Hazreti Eyüp e, peygamberin e, hayat hikayesine e, devam ediyoruz. Nerede kalmıştık derseniz, yani üçüncü bölüme geçmiştik. Nerede kalmıştık derseniz e, bir hatırlayalım şöyle ki e, Hazreti Eyüp e, biliyorsunuz e, bendin yıkılmasıyla, iblisin su bendini yıkmasıyla önce kendi sürüsünü ve sonra da beş yüze yakın çiftliği e, sular altında kalarak hayvanları talan edilerek iblis tarafından yağmalanmıştı, e, yok olmuştu, gitmişti e, ve e, kıyısına köşesine attığı hazineler dahi e, talan edilmişti e, iblisçe ve iblisin kullandığı Himar adlı genç tarafından e, ve hala e, iblisin düşündüğü gibi Hazreti Eyüp'ün imanında bir zedelenme dahi olmamıştı. Bu kadar malının mülkünün gitmesine rağmen oturduğu tek bir evi vardı bağda, o evde yaşıyordu ve o evde maalesef ki çok eski yıkıntı bir evdi. E, artık o, o köyün e, sahibi, o zengin beş yüz çiftlik ve binlerce hayvan sahibi Eyüp'ten eser kalmamıştı ama buna rağmen Eyüp aleyhisselam e, dediğim gibi imanı taptaze, Allah'a güveni sonsuz, e, Allah'ın yolundan ayrılmaz bir peygamberdi dostlarım. E, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım neler oldu. Evet dostlarım, nasıl bir imtihandır bu? Yani nasıl bir imtihandır? Kendimizi şimdi koyarak düşünelim. E, bu kadar mal varlığı, bu kadar e, zenginliğin bir anda yok olduğunu, e, bu kadar çalışıp çabalamada üstüne, bu kadar geçen ömürde üstüne. Ama Hazreti Eyüp gerçekten e, hiç gözünü, kaşını bile düşürmemiş dostlarım. Çünkü hep şunu söylemiş: Allah'ın mülk Allah'ındır, Allah verir, Allah alır. E, bu idrake ulaşmak tabii çok çok yüce bir gönüllülük getiriyor. Hani bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi diyor şair. Yenilecek yutulacak bir şey değil. Ama iblis e, ve iblisin kullandığı himar e, Buna anlam veremiyor. Yani düşünüyorlar, taşınıyorlar, anlam veremiyorlar e, dostlarım. Ve e, böyle düşünceler içinde e, iblis e, oradan oraya gezinirken bir tane yaşlı adama rastlar ve yaşlı adamla muhabbet ederken şunu öğrenir. Bu yaşlı adamın Ful ve Şuh isimli iki tane çok güzel bir kızı vardır. Yani afet dediğimiz şekilde dünya güzeli. Ve bunlarda oyunculuk, çalgıcılık, işte türlü meziyetler, her şey var bu kızlarda. Bu kızların ve babasının hayali de bunları zengin birisiyle evlenmek, evlendirmek e, ve e, sanki başına gelecekleri, geldiği şeyleri duymamış gibi de sadece Hazreti Eyyub'un oğullarını e, bu kızlara layık görüyor babası ve kızları da bu şekilde işlediği için kızlar da sadece ve sadece Eyyub'un oğullarıyla, özellikle Hamak vardı biliyorsunuz, en büyük oğlu ve Eyyub da onu severdi. Ee, onunla evlenmek en büyük hayalleri. Tabii o zamanlarda iki kız kardeş e, bir erkekle dahi evlenebiliyor. Hatta işte kumalar, bir sürü kuma e, bir arada yaşayabiliyor. E, tabii e, bu gençlerin de bilemiyorum kendilerine kadar bir malı mülkü var tabii ki, başlarında bir evleri var. E, kendine ait hayvanları var. Belki bu yüzden, belki de Hazreti Eyyub'un bu ticari zekasıyla tekrar eski zenginliğine kavuşacağını düşündükleri için bu kızlar e, dediğim gibi Eyyub'un oğullarıyla evlenmek istiyorlar. E, Himar aklına bir şey geliyor ve çok seviniyor dostlarım. Bir plan yapıyor e, ve bu kızları da planında e, kullanabileceklerini düşünüyor. Ve bu kızların yanına gidiyor. E, gerçeği iyice bir de onlardan duymak için. E, kızlar e, Himar'ı çok beğeniyorlar. Biliyorsunuz Himar da çok yakışıklı bir genç. Ama bu kızların işte bu zenginlik hayalleri yüzünden kuma dahi olsalar Eyyub'un oğlu Hamak'la e, evlenmek istediklerini Himar'a da anlatıyorlar. Şeytanın vesveseleriyle e, e, Himar yani iblis şöyle bir plan yapıyor. E, bunlar bir düğün olacak bir düğünde bir araya gelecekler. İşte bu kızlar, işte Eyüp da yola çıkıyor. E, oğulları da yola çıkıyor. E, burada e, o kızları gördüğü zaman özellikle Haman bu kızları çok beğeneceğini iblis biliyor. Çünkü Hamar biraz kadınlara düşkün diyelim. E, ve e, Eğer Hamak bu kızları beğenir de alırsa ve bir düğün yaparsa kendine kendi köyünde, bütün kardeşleri de orada toplanacak ve işte toplu halde e, iblis onları öldürmeyi, yani Eyüp'ün bütün çocuklarını, torunlarını, gelinlerini öldürmeyi planlıyor. Çünkü e, mal mülke değer vermiyor ama evlatlarını çok sevdiği için Eyüp'ün e, onların başına bir şey geldiğinde Allah'a isyan edeceğine artık neredeyse emin iblis e, dostlarım. Ve e, kızlara da e, o gün düğün günü çok güzel süslenmelerini ve Hamak'ın gözüne görünmelerini istiyor. Aynen de bu şekilde oluyor dostlarım. Uzatmayalım. Hamak onları görüyor, çok beğeniyor. Almak istiyor. Eş olarak ikisini de almak istiyor. Ve e, bu kış kışın bu şey düğün oluyor. Sonbaharda bağ bozumu, yani yaz sonunda da kendi düğününün yapılmasını istiyor. E, İblis de Himar'da bu vakti çok uzun buluyorlar. Sabırsızlanıyorlar ve başka şeyler planlıyorlar. E, ve öncelikle bir şekilde muhabbet ederek Himar'ın biliyorsunuz çok tatlı bir dili var. E, bir nişanlılık gibi yapıp e, bir de şey vardı ya biliyorsunuz, bu büyük puta Zone'ye ithafen bütün kardeşler böyle toplantı ve eğlence yapıyorlardı ve bir kardeşte toplanıldığı zaman diğer kardeşler ve diğer yeğenler falan, işte gelinler falan o kardeşin evinde toplanıyordu. Yani yine bir düğünmüş gibi bir araya geliniyordu. Zaten önemli olan kardeşlerin ve Hazreti Eyüp'ün tüm soyunun bir arada olması. İblisin tüm istediği bu dostlarım ve bu nişanlı kızlar sayesinde de iki gün sonra böyle bir e, toplantı olacağını öğrenen Himar da kendisini bu kızların kuzeni olarak göstererek e, Himar'ın köyüne giriş yapıyor. Bakıyor ki dostlarım o kadar ilginç ki toplandıkları yer bir şimdiki cam teraslar gibi düşünün bizim. Böyle camla kaplı ve e, kolonlarla, tahtalarla kayaya tutturulmuş bir uçtan ve e, manzara şahane diye bütün bu toplantıyı orada yapıyorlar. Hemen Himar'ın aklına bir fikir geliyor ki o kütükleri kayayla, kayaya tutunan o cam teras gibi olan bölmeyi kesecek. Bir akşam birini, bir akşam birini ve o toplantı günü geldiğinde de zaten çöküp gidecek. Ve altı uçurum zaten e, hayal edebiliyorsunuzdur. E, ve dostlarım gün geldiği zaman maalesef ki aynı şekilde planını gerçekleştiriyor ve e, kalabalık orada yerleşip bir süre sonra e, Eğlenceler başladığı zaman, işte dans etmeler başladığı zaman, e, herkes ayaklandığı zaman o taras bütün bir e, şeyiyle, e, gücüyle e, sisler içindeki uçurumun içine düşüyor ve e, Hazreti Eyüp'ün bütün oğulları, kızları, gelinleri, gelin adayları, torunları e, hepsi de o uçurumun dibini boyluyor. Bazı rivayetlerde bir evin çöktüğünü, hepsinin evin içindeyken çöktüğü söyleniyor. Bazı rivayetlerde de bu şekilde anlatılıyor. Ama bizim bildiğimiz bütün çocuklarının aynı anda vefat ettiği dostlarım. Ve e, oradan e, ayrılıyor e, Himar. E, artık e, şeye e, gidip duruma bakma zamanı e, geliyor. E, giderken nasıl yapacağını düşünürken, yani bu haberi nasıl uçuracağız ya da nasıl öğrenebileceğim Hazreti Eyüp'ün e, durumunu derken e, görüyor ki o zamanlarda maske giyiyorlarmış, yas maskesi. Yas maskesi giymiş kişiler e, haber ulaştırıyor maalesef ki öbür köye, ailesine. E, yolda bu muhafızla e, karşılaşınca onu da öldürüyor, onun maskesini de giyiyor. E, ve yine yoluna devam ediyor. Yoluna devam ederken tekrar bir yaşlı adamla görünüyor fakat yaşlı adam cılk yara içinde dostlarım. Yani e, yani beni öldürün, e, bu yaralara dayanamıyorum diye bağıran bir adam. E, bunun başına nasıl geldiğini soruyor. E, Himar e, bir e, mağarada konakladığını ve o mağaranın derinliklerinde kırmızı yosunlar bulduğunu ve o yosunları yiyecek olarak, yani yosun, normal yosun gibi zannederek yediğini söylüyor ve içinin dışının alev aldığını, cılk yara olduğunu, artık e, o büyük put Zone'ye gidip dua etmek istediğini ama dayanamayacağını, bu yüzden Himar'ın kendisini öldürmesini istiyor dostlarım. Ee, yanından ayrılıyor e, Himar, onu öldürmüyor. Sadece geri dönüp e, bu isteğini gerçekleştireceğini söylüyor ama şu an gitmesi gerektiğini söylüyor ve gidiyor ve haberi e, Hazreti Eyüp'e veriyor dostlarım. Ve Eyüp'ün ne yapacağına bakıyor. E, ve Eyüp e, sadece şunu söylüyor yine. E, veren de Allah, alan da Allah. Benim kalbim e, gündüzleri işimle e, ve mal varlığımı işte çoğaltmakla, zenginleştirmekle. Tabii onlar hayır işlerini de kullanıyorlar ama bununla meşgulken Allah bunu aldı. Akşamları evlatlarımın sevgisinden, onları düşünmekten uyuyamazdım. Onları da benden aldı. Bana tek Allah kaldı. Artık Allah'la aramla arama hiçbir şey giremez.
Bunu söylüyor tabii iblis şok içinde, yani şok içinde, hani daha da Allah'a yanaştı. Allah'la aramda hiçbir şey kalmadı. Artık böyle iblis çıldıracak dostlarım. Yani inanamıyor, yani inanamıyor. Hani bütün evlatları gitti. Yani nasıl olabilir? Yani nasıl bir şey bu? Yani bir şey olsa, küp olsa çatlar diyor. Ee, Hazreti Eyüp'ün tek e, duası onun sabrından birazında rahmete verilmesi ki rahmet bile gayet dirayetli dostlarım. Hani çıldırmıyor, delirmiyor en azından. Ee, Hazreti Eyüp'e sarılıp <clears throat> onunla beraber sabretmeye çalışıyor. İblis e, kara kara düşünüyor. Yani bir yolu olmalı, bir yolu olmalı derken aklına yine e, felaket bir fikir geliyor dostlarım. Evet diyor. <laughs> Kesin kes bu diyor. Tabii ki diyor isyan etmez. Çünkü önemli olan kendi sağlığı, kendi canı sağlıklı, kıymetli. Her şeyi baştan belki tekrar yapabilir. Evet, evlatları geri gelmez ama belki yeniden evlatları olabilir. Onun sağlığını almak lazım diyor. Nasıl alınacak sağlık? O mağaradaki yosundan yiyen adam aklına geliyor ve gidiyor o yosunları topluyor. Tabii işi yaver gidiyor. Hani şeytanın işi yok derler ya. Yine e, kan revan içinde bir insan daha görüyor. Bu da maalesef ki e, Haman köyünden geliyor. Yani Haman köyünden gelen bir öğretmen. E, o Haman çocuklarına, yani Hazreti Eyüp'ün torunlarına öğretmenlik yapan birisi. E, fakat e, ölünce tabii hepsi düşünce e, bu kişi de e, oradan çıkarken işte miras kavgaları şunlar bunlar oluyor. O, bilmiyorum, belki parasını istiyordur, hani ders parasını, neyse dövülüyor bir şekilde yara bere içinde. Ee, şeytan aklına bir fikir geliyor. Onu da öldürüyor. O öğretmeni de öldürüyor ve onun sargıları, yüzü gözü sargılı, bantlı. Aynı şekilde kendini yapıyor. Onun giysisini giyiyor ve Eyüp'ün yanına yaklaşıyor dostlarım. Ve şöyle söylüyor. Ben diyor senin torunlarının öğretmeniydim. Fakat diyor işte böyle şeyimi isterken, işte paramı pulumu isterken beni dövdüler. Onun mirasçıları işte kalan artık kimlerse daha e, ikinci, üçüncü dereceden kuzenler mi vardı, kim vardı bilemiyoruz. E, bu muydu diyor bana vefanız sizin diyor, hocanıza vefasız diyor. E, tabii Eyüp de onu buyur etmek istiyor evinde dostlarım. İşte yemek çıkartıyor. Tabii bu e, iblisin ya da iblisin içine girdiği himarın e, eline büyük bir koz ve o yosunları çıkarıyor. Eyüp'e de diyor ki sensiz yemem, sen de oturup yiyeceksin, hiç sevmem. Yalnız sevmeyi, yemeği beraber yerlerken o yosunları da e, içine dolduruyor Eyüp'ün e, ve e, Eyüp e, birkaç saat sonra e, neşesi falan kaçıyor, bir ateşlenmeye başlıyor, bir kaşıntı basıyor. Rahmet fark ediyor ne olduğunu. Derken derken hastalanıyor dostlarım.
Bu arada şeyden hiç bahsetmedik. Hani bu üç kişi vardı. E, gelirlerdi şeyi, hani puthane yapacaklardı. Fakat Hazreti Eyyub'un en büyük e, şeycisi, yardımcıları gibi olmuşlardı. Bu üç tane ağa vardı biliyorsunuz. Hani Lenar, şey, e, neydi ismi? Lenar, Sobar. Böyle değişik isimleri var onların. Tam ben aklımda tutamıyorum onların isimlerini. Bu üç kişi hatta kendi köylerindeki bazı kişileri de imana davet etmişler, başarmışlar da gelip gidiyorlar falan. En son Eyüp'ün, tabii Eyüp'ün başsağlığı için geliyorlar. Malı gittiği zaman işte geçmiş olsuna geliyorlar. Hastalandığında da geliyorlar ama en son artık iblis onları da fitnelemeyi başarmış dostlarım. Cılk yara diye artık artık diyorlar daha bu ne? Yani bu belalar üst üste, demek ki Eyüp'ün yani yaptığı şey hata. Hayır, acaba biz gerçekten orayı puthane mi yapmalıydık? Falan böyle bir şey oluyorlar. Geriye bir dönüş, bir adım atıyorlar dostlarım. Ve Eyüp'ü böyle e, hayvanların, çok böyle yırtıcı hayvanların gelmediği ama uçurumun dibinde yalnız kalabileceği bir çayırlığa bırakmak istediklerini söylüyorlar. Köy halkını da ayaklandırıyor mesela. Zaten Himar durur mu? O da köy halkını, hepimize bulaşacak bu diyor artık. Yani cüzzam gibi bir şey mi, nasıl bir şey bilmiyoruz. Eyüp buna razı oluyor, mutlu bile oluyor. Diyor ki orada Allah'ımla baş başa olurum, bari dua ederim, bari insanlar da benden korkmaz. Bazı, bari hani yüzümü görüp iğrenen de olmaz, vücudumu görüp iğrenen de olmaz, beni oraya bırak diye eşine e, yalvarıyor, istiyor, mutlu da oluyor ama tek bir şeyi var, e, eşinden isteği var. Himar'la asla konuşmaması lazım. Asla konuşma olmalı. Yani onun nasıl bir iblis e, şeyi olduğunu, uşağı olduğunu tabii çok çok iyi anlıyor dostlarım. Himar'ın e, kulağına bu gidince tabii iblis bir fitne, yani bir fitnelik daha yapıyor. Öyle söyleyeyim. Ne yapıyor? E, diyor ki bir de rahmeti ayartırsan, sen çok yakışıklısın Himar'a, artık şey ölür gider zaten ya da artık tamamen isyan eder. Fakat rahmet bakın ne olursa olsun eşine çok çok bağlı. Yine de bir peygamber torunu, her ne kadar o da hala zone putuna tapıyor olsa da, kafası karışık olsa da ama Eyüp'ü asla bırakmıyor ve tüm hizmetinde yanında e, ve söz veriyor asla Himar'la konuşmayacağına. Sadece e, su taşırken e, çeşmeden e, Himar onun hangi çeşmeye geldiğini öğreniyor e, ve E, öncelik ilk önce kendisine ona ne kadar hayran olduğunu, ilk e, görüşten beri aşık olduğunu, işte esasında kendisinin çok zengin olduğunu e, falan bahsediyor. E, gel kaçalım diyor. E, tabii Rahmet bunlara aşırı derecede karşı çıkıyor dostlarım. E, Himar bunu başaramayacağını bildiği için yine başka bir proje e, projeye başvuruyor. Proje, o projeye göre de e, yine Rahmet çeşmenin başına geldiği zaman bu sefer kendisini Himar'ın kardeşi Zimar olarak tanıtıyor ki Rahmet onunla konuşsun. Bu sefer diyor ki bakın biz çok zengin bir kralın oğullarıyız, ikiz oğullarıyız. Himar biraz tuhaf biri, aldı başını kaçtı. Onu arıyorum çünkü annem babam çok üzgün. Ee, benim onu bulmam lazım. Bana yardım edin. Ee, o da diyor ki işte Zone'nin oradadır, işte puthaneye yardım ediyordur, odur budur, görmüyorum kendisini. Ondan sonra e, tamam diyor, hani e, ben onu arayacağım ama siz, siz de bana duyduklarınızı söyleyin, size de gelip sor, soracağım diyor. Oysa ki o çeşmenin başından hiç ayrılmıyor çünkü şeyi e, Rahmet'le muhabbet edip Rahmet'i kandırmak istiyor. Rahmet de gerçekten e, Ozan'ı Zimar olarak düşündüğü için ve aynı Himar'la aynı tatlı dillilikte olduğu için ondan hoşlanıyor. Ondan sohbet etmek hoşuna gidiyor. Bir de Zimar her gün e, güzel kıyafetler, işte güzel kokular sürüyor. Böyle pırıl pırıl mücevherler takıyor. O kaos ortamında hani herkes böyle artık felaket olmuş, bu, şu olmuş, bu olmuş, leş gibi olmuş ortalık. E, Zimar'ın, esasında Himar'ın o e, güzel görüntüsü Rahmet'i çok cezbediyor dostlarım. Ama ta ki e, Eyüp Aleyhisselam bunu da fark edip Zimar'ın Himar olduğunu, hatta bunu kanıtlamak için koluna bakmasını burada bir yara izi olduğunu söylüyor. Ve Rahmet de bir sonraki görüşmelerinde e, bu izi fark ediyor ve sen Zim, Zimar değil Himar'sın, Zimar diye biri yok, yani defol git başımdan, bıktım senin artık e, bizi kandırmaya çalışmalarından deyip eşinin yanına dönüyor dostlarım. Bundan sonra ne oluyor? E, bundan sonrakisi de artık son bölüm olarak haftanın konusu olsun. E, bunu da artık haftaya anlatalım dostlarım. E, kendinize çok çok iyi bakın. E, sağlıcakla kalın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.